Ankara Berberler Odası'ndan bana bir mesaj geldi. Bu mesajı ben sadece okumak istiyorum. Derdim yani siyaset yapmak, polemik falan değil. Sosyal sorunları dile getirmek, olduğu gibi okuyorum. Pandemi döneminde 2 ay kapalı kaldık. Ankara Büyükşehir Belediye Başkanlığı, Ankara Berberler ve Esnaf Sanatkarlar Odası'ndan Sayın Sezai Kara Başkan'dan Büyükşehir Belediye Başkanı Ankara'daki berberlerin tüm ad, soyadı ve telefon açık adreslerini istedi. Ben berberin yazdığı gibi aynen okuyorum düzeltmeden. Biz oda olarak 3000 berber kaydını verdik. Neden her berbere kredi kartı gibi bir kart çıkacaktı? Yani verme gerekçesini söylüyor. Ve kart elimize ulaştığında içinde 500 TL olacaktı ve ikinci günü de 500 TL yüklenecekti. Bu kart belki 3000 berberden 50 tanesine ya geldi ya gelmedi ve sonra iptal oldu. Bizlere belediyeden cep telefonlarımıza bir link geldi. O linki tüm TC numaramızdan tutun da bilgilerimizi yazdık, IBAN no dahil. Sözde hesaplarımıza para yatırılacaktı. O link de çökmüş mesajı geldi. Tekrar bir link daha. Ona da bir önceki linkteki gibi tüm bilgileri girdik. Ancak bölge bölge kaç kişiye yatırıldı? Bunlar acaba CHP'li mi, HDP'li mi yoksa İyi Partili mi sorar mısınız? Sayın Yavaş bu konuda sözünü tutmadı diye esnaftan gelen bir serzeniş var, şikayet var. Bir de Sayın Başkanım, tabii siz veresiye defteri diye bir uygulama başlattınız, afiyet ver diye bir uygulama başlattınız. Bunlar görüntüde elbette güzel faaliyetler. Mesela veresiye defteri deyince ben Ankara'daki borçlu vatandaşlarımızın, esnafa borçlu vatandaşlarımızın, bakkala borçlu vatandaşlarımızın parasını belediye ödeyecek dedim. Böyle bir şey yok. Bir kampanya. Afiyet ver yine Kurban Bayramı'nda yardımlaşmayı teşvik eden bir kampanya. Dolayısıyla da yani sosyal kampanyalar Sayın Başkanım yapılıyor ama bu kampanyalar bir algı düzeyinde kalıyor. Halka, esnafa yansımıyor. Keşke bu kampanyalar halka, esnafa yansımış olsa.
Öncelikle <clears throat> mesaj metnini okuyorum. Sevgili nokta nokta esnafım, bütün hepsine gitti. Virüs salgını nedeniyle yaşadığınız mağduriyetin farkındayız. Ve bu süreçte sizin yanınızdayız. Şimdi bu benim söylediğimde bir tane yanlış olursa istediğiniz gibi her türlü ortamda özür dilemeye de hazırım. Aşağıdaki platformlardan bizimle iletişime geçebilirsiniz. Başkent Mobil, Başkent 153, ayrıca kriz masasının formu. Dayanışma bizi biz yapıyor, 6 milyon yürek birlikte güçleniyor. Bize verilen listede 1896 berber, kuaför ve güzellik salonu var. Biz bunu ticaret odasından aldık.
Bunlardan 1807 kişi başvurmuş. Bunların tamamına da 500 lira yatırılmış. Sözümüz söz. Gelin yazılı olarak biz size dekontlarıyla verelim. Peki biz bunları neye göre ayırdık sizce? Niye siyasi ayrım yapalım? Neden siyasi ayrım? Bu Türkiye'nin yahut da bu belediyede böyle bir yardım görülmüş müdür? Esnafa bu kadar sahip çıkma görülmüş müdür? Minibüs, halk otobüsleri destek aynen devam edecektir. Yaşar Neslihan da böyle bir şey kendisi dile getirebilirdi. Bunu çok gereksiz bir konuşma olarak görüyorum açıkçası. Bunların hepsini kaç kişiye kaç mesaj atılmış, bakın burada var. Bunu ben size verebilirim. Kaç kişiye mesaj atılmış, kaç kişi bize dönmüş, kaçına da ne şekilde yardım yapılmış. Her şey resmi. Yalancının mumu yatsıya kadar yanar. Niye yalan söyleyeyim? Şimdi gelelim veresi defterlerine. Veresi defteri sizi çok rahatsız etmiş. Bir dahaki mecliste isterseniz şuradan bütün görüntüleriyle kime kaç para yatırıldığını da gösteririm size. Veya bir flashla gelin ben size vereyim, tek tek gidin o esnafın hepsini kontrol edin. Söyleyeceğim budur. Kimseyi ayırmadık, kimseyi de ayırmadık. Bunu söyleyeyim. Arkadaşımız biraz siyaset yapmış açıkçası. Bizim elimizdeki liste bu. Başka da belediyede berberler, kuaförlerle ilgili bir liste yok. Aldığımız bütün listeleri bir esnaf odası ve ticaret odasından aldık. Bize verilenler bunlar. 1896 berber, kuaför ve güzellik salonu. Buyurun. Berber odası başkanı yalan diyor şimdi. Ben size ne diyeceğim? Onunla çözün. İşte telefonda.
Evet, ben buradan hemen bilgiyi verelim.
İsim aynı mı Ertan Bey? Dernek başkanı. Sesli olarak dinletin. Gelin buraya, verin bana, ben sesli olarak dinleteyim. Aç sesini. Böyle kara çalmaya gerek yok yapılan güzel bir işe. İsimli Berber Odası Başkanı Sezai Kara. İsmi de burada yazıyor. Evet Sezai Bey, dinliyoruz sizi. Bütün belediye meclisi dinliyor.
Öncelikle herkese selamünaleyküm diliyorum.
Aleykümselam.
Şimdi bana sorulan bir soru vardı. Üyeleriniz arasında ayrımcılık yaptınız mı diye. Ben şunu söylemek istiyorum. Bizim 3000 tane üyemiz var. 3000 tane üyemizin telefon numaralarını belediyeye teslim ettik. Bizim hiçbir türlü insanlara ayrımcı şeyimiz söz konusu değildir. Bunu diyenleri de kınıyorum işin açıkçası.
Bir dakika Sayın Başkanım, bizim sorunun cevabı bu değil.
Peki Sezai Bey,
3000 üyemiz var deniliyor ve siz 1800 diyorsunuz. Kaç üyesi var sorar mısınız başkanım?
evet, bize gelen 1896 tane hepsine gönderdik.
Şu an peki kendisi ne diyor? Kaç üyesi var mı Sayın Başkanım?
Bir tane, evet,
Şimdi bizim en son sorduğumuzda belediye ile görüştüğümüzde 1800 küsür tane başvurunun olduğu söylendi. Ama bizim üyemizin hepsinin bilgilerini ayrım yapmaksızın teslim ettiğimize dair bizim elimizde de belge var.
evet. Üye sayısı kaç sizin?
Bizim şu anda 3000'ü geçtik şu anda.
Şu anda geçtiniz 3000'ü.
Ama en son teslim ettiğimizde 3.
Bir saniye, onun da bilgisini alacağım şimdi. Başvuran 1807 ve tamamına verildi.
Şu anda telefon hattında kendisi.
Hayır, tamamı alamamış başkanım.
Hayır, 1807 kişi, bakın Sayın Başkan, burada açıkça söylüyorum, önerge sahibi de dinliyor. 1807 kişiye verilmiş, hepsinin de makbuzu var.
Sevgili başkanım, öncelikle teşekkür ediyorum. Evet, şöyle söyleyeyim, alamayan berberler var ama parayı bana arıyorlar. Başkanım ben alamadım diyorlar. Diyorum ki sistem sorunu vardır.
Sayın Başkanım sorun.
Ya alamayan varsa benim hatam mı?
Belki başka bir şekilde alamadım. Değil başkanım, sizin hatanız olmaz.
Başkanım başvurup da alamayanlar var diyor. Bakın Sayın Başkanım şu anda.
Alamayan demek ayrı, siyasi ayrım diye suçlamak ayrı.
Başkanım bakın az önce 1800 üye denildi.
Başkanım öyle bir şey söz konusu olamaz. Yani biz
Bir dakika.
3000 üye çıktı Sayın Başkanım bakın.
teslim ettik başkanım onları. Alanlar aldı ve alanlar için de teşekkür ediyorum ama alamayanlar da var olduğu söyleniyor. Çünkü bize de geliyor bu şekilde.
Buyurun söyledi başkanım, alamayanlar var dedi.
Alamayanlar geliyor başkanım.
Evet, alamayan da varmış ama bize başvuru 1807, 1807'ye de verildi. Şu 3000'i de sorguluyorum şimdi nedir diye.
Evet başkanım lütfen onu da sorun.
Onun da cevabı geliyor.
Resmi olarak tamam.
Onun da cevabı geliyor.
Başkanım şu anda bakınız.
Yani bir defa böyle bir suçlama ayıp. İnsan gelir der ki, Berbese Sezai Bey de neden 1800 kişiye gitti, tamamını verilmedi diye gelip bize müracaat edebilirdi o tarihte.